E, online eğitimin öğrenciler açısından şöyle bir avantajı daha var. E, hani hem keyifli hem de e, lokal bir ortamdayız. Yani örneğin şu anda stüdyolarımızın bulunduğu, e, çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için bir kez daha, bulunduğu alanda e, ikamet ettiğimizi düşünürsek Beşiktaş, Mecidiyeköy çevresinde bir e, eğitim kurumunda ve oraya ulaşabilecek öğretmenlerle eğitim alabilirsiniz.
Biz teşekkür ederiz. Hı. Hı.
Ama online eğitimde e, sadece e, İstanbul'da değil, hatta dünyanın değişik ülkelerinde öğretmenlerimiz var, eğitmenlerimiz var. Bu arkadaşlarımız vasıtasıyla, e, Türkiye'nin yüz akı öğretmenleri vasıtasıyla eğitim verebiliyoruz. Yani kaliteli eğitime ulaşmak anlamında da e, online eğitim bize çok büyük avantajlar sağlıyor.
Tabii.
E, bu kadar kaliteli bir e, eğitim kadrosunu online eğitim dışında oluşturabilmek e, şansına pek fazla sahip değilsiniz. Ben e, sevgili üstadımla bazen konuşurken söylüyorum. Ya bakıyorum çok mutlu oluyorum. Acaba diyorum üniversite mi kursak? <laughs> Çünkü e, gerçekten e, alanının yüz akı isimlerle ancak bu şekilde çalışabiliyorsunuz.
Çalışılır.